Helikopterler ve helikopter burada son derece rahat çalışıyor.
Selamünaleyküm güzel ailem. Herkese hayırlı akşamlar.
Bu meteorolojik şartları yakından takip ediyoruz.
İki günden beri e, video atmıyorum.
Hatay'da havaalanındaki çeşitli e, İsrail dışında diğer bütün havaalanlarında inişleri inişlere kalkışa müsait.
Vallahi gördüğünüz şekilde stresten artık kafamda bile yara çıktı. O
Fakat esnekliğe havacılıkta helikopterle bölgeye çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyor.
Antep, Diyarbakır, Adana, Urfa, Malatya, Elazığ, yani buralarda olan her şey, her şey için, deprem için çok üzgünüm.
Mehmetçik e, dün e, teröristler oradaki deprem ve buradaki felaketle mücadele kapsamında Hatay Mehmetçiğinin yanında.
Hepimiz çok üzüldük. Benim memleketim Gaziantep. Oradaki amcalarım orada, kuzenler orada.
Bu çalışmalardan e, bir çalışma içinde ve e, bütün bölgede toplam yedi bin beş yüz civarında Mehmetçik e, çalışmalarını sürdürmekte.
Yani herkes dışarıda kaldı. Herkesten haberleşiyoruz. Benim dayılarım da Kilis'te. Herkese geçmiş olsun.
İlaveten e, bugün yaptığımız çalışmalarla yarın itibariyle bin beş yüz e, personelimiz daha, e, daha bu faaliyete katılacaklar.
Çok üzücü bir olay. Hepimiz çok üzüldük, yıkıldık. İki günden beri gerçekten üzüntüden gözlerime yani uyku girmiyor.
Orada e, komando taburlarımızı toplamda bir tabur da yine bölgeye sevk ediyoruz.
Psikolojim iyice alt üst oldu. Ee, şükürler olsun bizim aile tarafında herhangi bir şey yoktur.
Ve yine beşte bulunan dört taburumuz da e, bugün yarın yaptığımız çalışmalarla bölgeye gelecek.
Hepsinden haber alıyoruz. Doğan olsun, e, kuzenim biliyorsunuz.
Hatay'da e, da çalışmaları yine takip etmekte.
O durmadan arıyor, herkesten görüşüyor.
Özellikle burada güvenlik konusunda, buradaki e, kurtarma çalışmaları konusunda yine Mehmetçik e, bin altı yüz personeliyle çalışmalarını sürdürmektedir.
İşte bizim orada bir ev yıkılmış. Ee, biraz hasar almış. Hasar dediğim ev yıkılmış yani.
Bunlara ilaveten buradaki çalışmaları kolaylaştırmak bakımından doğal afet e, kurtarma e, timlerimiz var.
Şükürler olsun başka bir şey yoktur. Kimsede bir şey yok. Yani bu ne konuşacağımı da bilmiyorum.
Bunlar e, e, bizim e, Barış çok önemli olduğu gibi olan Kızılay'dan gelen personelimiz burada.
Çok üzgünüm. Yani Allah burada e, şu anda orada soğukta yardım edenlere, askeri güçlerimize, devletimize, oradaki AFAD halkımıza, hepsine Allah yardım etsin.
Kıbrıs'tan Dafra timlerimiz bölgede ve ayrıca İstiklal Savaş Takımı da buraya e, sevk edilen süreçle kurtarma çalışmalarında katmış bulunuyoruz.
Hepsinden Allah razı olsun. Herkesin başı sağ olsun.
Bunun dışında e, buradaki günlük hayatın kolaylaşması bakımından, bu acının biraz daha hafiflemesi bakımından vatandaşın günlük hayata katkısı bakımından da bizim seyyar istasyonumuzda bulunan e, seyyar mutfaklarımız var.
Çok üzücü bir olay. Durmadan takip ediyoruz yani. Elimizden gelen yardımları zaten e, yapıyoruz. Yaptık da ne gerekiyorsa buradan e, belediyeye başvuraraktan gönderdik.
Toplam e, yirmi beş seyyar mutfağımız da burada e, deprem bölgesindeki il ve ilçelere dağıtmış bulunuyoruz.
Göndermeye devam edeceğiz. E,
Ayrıca on dört seyyar tuvalet da bölgeye burada kullanılıyor.
üzücü. Gerçekten üzücü. Çok üzücü.
Yine e, jeneratörler de bölgeye sevk ve yük takımları da yine bu şekilde bölgede kullanmak üzere dağıtılmış bulunmaktadır.
Yani çok çok üzücü yani. Allah, Allah yardımcımız olsun. Buradan da şey söylemek istiyorum. Bize ilk önce e, Azerbaycan e, yardım gönderdi.
Ayrıca e, ekmek dağıtımı konusunda da hem özel özellikle yaptığım çalışmalarla hem de kendi yaptığım çalışmalarla bizim seyyar kurtarma fırınları da ekmek dağıtımına başladık, başlayacağız.
O yardımı izlerken e, çok duygulandım, ağladım. Allah razı olsun onlardan. Ondan sonra ikinci sırada Rusya gönderdi. Hiç.
Bu anlaşmaları kabul etmekte ve anlaşmalar da yapacağımız ekmekleri dağıtacağız.
E, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün dünya ayağa kalktı. Herkes geliyor zaten yardımlara.
Ve şu andan itibaren yarından itibaren on beş bin vatandaşımıza sıcak dağıtma, verme gayret içindeyiz.
Herkese yardım gönderen bütün ülkelere çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden. Ee, tabii ki bu günler unutulmayacak.
Ayrıca e, burada yine e, yaptığımız temaslar sonucunda buraya özellikle İstanbul'dan gelen e, yiyecekler bölgede olmak üzere burada dağıtılmaktadır.
Devletimizi de başımızdan eksik etmesin. Zor bir süreç geçiriyoruz. Geçireceğiz de. Allah herkese sabırlar versin.
Ayrıca bizim bölgede bulunan, deprem bölgesinde bulunan bütün birlik, Ve e, garnizonları falan burada silahlar tamamen sivil vatandaşlara açılmış bulunmakta.
Herkesin akşamı güzel olsun. Kendinize iyi bakın.
Burada kim de olsa bu alana kadar bulunan su, çorba, yiyecek, israf etmeden sonuna kadar sağlamak için arkadaşlarımız büyük bir gayret içinde gayret sarf ediyorlar.
Görüşürüz. Kısa bir süre zaten video atmayacağım. Üzüntü zaten video çekesi gelmiyor insanın. Gerçekten stresten başımda şeyler çıktı artık.
Bunlara ilaveten e, tabii diğer yabancı ülkelerden de dış söz konusu ülkelerden de kış yardımları geldi, gelmeye devam ediyor.
Hepinizi çok seviyorum güzel ailem. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Onların da sevkini sağladık, sağlamayı sürdürüyor.
Yeniden başımız sağ olsun.
Tabii bunları yaparken de AFAD'da ve özellikle Dışişleri Bakanlığı'nda ciddi bir profesyonel çalışmalarımızı sürdürdük, sürdürüyoruz.
Allah güç kuvvet versin herkese. Oradaki insanlara. Yani biz gitmek istedik. Onu da söyleyeyim. Ee, telefondan görüştük. Yollar kapalı olduğu için biz gidemedik.
Bunun yanı sıra tabii mahallelerimiz, bölgedeki mahallelerimiz, garnizon komutanlıklarıyla, vatandaşlarla da sürekli olarak bunların sevkini karşılamak için arkadaşlarımız gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyorlar.
Hala gitmek istiyoruz. Kısmet olursa tabii ki. Her şey yolunda giderse, yollar mollar açılırsa, açılmıştı. Ee, gideceğiz de.
Bunlara ilaveten bu akademik konusunda bir çözüm getirmek noktasında bizim A N T dediğimiz NATO petrolünün olduğu alanlarda
Elimizde ne geliyorsa yapacağız. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.